İsrail'in Gazze şeridindeki katliamı 95. gününde hava saldırılarının yanı sıra karada da çatışmalar devam ediyor. Şehit sayısı ise 23.084'e yükseldi. İsrail Han Yunus kentine saldırı düzenledi. Sınır tanımayan doktorlara ait bir sığınma evine top mermisi isabet etti. Biri çocuk olmak üzere 4 kişi yaralandı. Deir el Belah kentine de aydınlanma fişekleri atıldı. Sabah saatlerinde ise Megazi mülteci kampına saldırı düzenlendi. İsrail ordusu ve Kassam Tugayları arasındaki kara çatışmaları devam ediyor. Kassam Tugayları İsrail'in başarısız bir rehine operasyonu gerçekleştirdiğini kaydetti. Operasyon Bureyc kampına gerçekleştirildi. İsrail askerleriyle Kassam mensupları arasında çatışma çıktı. İsrail güçlerinden ölen ve yaralananlar oldu. İsrail ordusu olay hakkında sessiz. Ordu başka saldırılardaysa 4 askerin öldürüldüğünü açıkladı. Kara çatışmalarında öldürülen İsrail askeri sayısı 180'e yükseldi. 7 Ekim'den beri şehit olanların sayısı 23.084'e yükseldi. En az 10.000'i çocuk, 7.000'i kadın, 59.000 kişi ise yaralandı.